Evet sevgili öğrenciler, ben Emirhan Taş. Bildiğiniz üzere ülkemizde çıkan koronavirüsü nedeniyle eğitim öğretimi bir süre ara verildi. Bu süre zarfında sizlerin eksik olduğunu düşündüğümüz konularda ders anlatımları gerçekleştireceğiz. Konuların öz, sade ve önemli yerlerini size anlatacağım. Bugünkü konumuz ise hayat bilgisi dersinin kişisel bakım konusu. Tam da koronavirüsünün olduğu bu dönemde kişisel bakım konusu bizim için çok gerekli olacak. Şimdi hep beraber konumuza bir göz atalım. Kişisel bakım neydi? Kişisel bakım dediğimiz olay şu. Adı üstünde kişisel, yani kendi öz bakımımız. Çevremizle ve yakınlarımızla kurduğumuz ilişkilerden önemli rol oynayan, aynı zamanda hayatımızda sağlıklı bir şekilde sürdürmemizi sağlayan kişisel temizlik kurallarına kişisel bakım denir. Kişisel bakım türleri nelerdir? El ve ayak bakımı, vücut bakımı, saç bakımı, ağız ve diş sağlığı bakımı ve kıyafet bakımı olmak üzere kişisel bakımı 5'e ayırabiliriz. Kişisel bakım <clears throat> elleri ve yüzü yıkamak, dişleri fırçalamak, saçları taramak, banyo yapmak, tırnakları kesmek, burnumuzu temizlemek, temiz kıyafetler giymek, kulağımızın kirini temizlemek, kendisine ve çevresine saygı duyan herkes kişisel bakım yapmalıdır. Aslında tam da ülkemizin içinde bulunduğu bu zor dönemde koronavirüse karşı önlem almamız gereken şeylerin hepsi burada yazıyor. Sizler de evde bunları çok iyi yaptığınızı da düşünüyorum, inanıyorum ve biliyorum da. Biz bunların birçoğunu da zaten okulda uyguluyoruz. Yemeğe inmeden önce ellerimizi yıkıyoruz, yemekten sonra ellerimizi yıkıyoruz. Her dersin başında ellerimizi yıkayarak derse giriyoruz. Saçlarımızı her sabah düzenli olarak okula tarayarak geliyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Tırnaklarımızı kesiyoruz. Zaten öğretmenlerimizle beraber düzenli olarak tırnak kontrolü yapıyoruz. Bunların hepsine dikkat ediyoruz. Şimdi tırnak makası, saç tarağı ve kıyafetlerimiz, ayakkabılarımız gibi kişisel ürünlerimizi başka kişilerle paylaşmıyoruz. Yani ben tırnağımı kestim, tırnak makasıyla al hadi sen de kes. Öyle bir dünya yok. Öyle bir şey de yok. Yapamayız bunu. Niye? Çünkü bizdeki bir hastalık arkadaşımıza bulaşabilir veya onda bir hastalık varsa bize bulaşabilir. Bunlara çok dikkat edeceğiz arkadaşlar. Elleri ve yüzleri yıkamak. Her sabah uyandığımızda mutlaka ama mutlaka elimizi ve yüzümüzü yıkamalıyız. Sabahları okula geldiğimizde dinç ve güzel bir yüzle gözükmek için elimizi yüzümüzü yıkamamız gerekiyor. Buna çok dikkat edeceğiz. Sabunla yıkıyoruz elimizi ve yüzümüzü. Özellikle bugünlerde daha çok ve daha dikkatli, en az 20 saniye elimizi yıkamak zorundayız. Dişlerimizi fırçalamak demişiz. Burada sabah kalktık, kahvaltımızı yaptık, dişlerimizi fırçalıyoruz.
Öğlen yemeğimizi yedik, dişlerimizi fırçalıyoruz. Akşam yemeğimizi yedik, dişlerimizi fırçalıyoruz. Fırçalamazsak ne olur? Yediğimiz yemekler bizim dişlerimizin arasında kalabilir o yemek parçaları. Bu da ilerleyen zamanlarda dişlerimizin çürümesine ve dişsiz kalmamıza sebep olur. Bunlara çok dikkat edeceğiz arkadaşlar. Saçları taramak, saçlarımızı tarayacağız. Özellikle kız çocukları, özellikle söylüyorum size, siz daha çok taramalısınız. Niye? Çünkü sizin saçlarınız uzun. Uzun olan saçların arasında daha çok mikrop olabilir ve siz özenle saçlarınızı tarayacaksınız. Bu konuda babalardan yardım alabilirsiniz. Banyo yapmak arkadaşlar, yazın her gün, kışın ise 3 günde bir en az banyo yapmamız gerekiyor. Vücut temizliğimiz için banyo yapmak çok önemli bir şey. Tırnaklarımızı kesmek, tırnaklarımızı kesmezsek tırnaklarımız uzar. Uzayan tırnakların arasında her türlü virüs, bakteri ve mikrop olabilir. Biz tırnaklarımızı keserek buna önlem alacağız. Ama burada dikkat etmemiz gereken kurallardan bir tanesi de şu: tırnak makasını ortak kimseyle kullanmayacağız. Burnumuzu temizlemek. Hapşırdınız, elinizi tuttunuz ağzınıza ve silmiyorsunuz. Şimdi o ellerle de gidip bir yere dokunduğunuz zaman sizdeki mikrop o yere geçmiş oluyor. Bu yüzden de hastalığınızı her tarafa yayabilirsiniz. Bunu engellemek için hapşırırken mutlaka burada resimde gördüğümüz gibi öğrencimiz gibi, çocuğumuz gibi peçete kullanacaksınız ve tek kullanımlık olacak bu peçete. Bir peçeteyle 10 defa burnunuzu silemezsiniz. Sildiniz, çöpe atıyorsunuz. Burun temizliği bizim için çok önemli. Temiz kıyafetler giymek gene kişisel bakımımız için çok önemli. Tuvalet temizliğine dikkat etmemiz lazım. Kendisine ve çevresine saygı duyan herkes kişisel bakım yapmalıdır. Özellikle içinde bulunduğumuz bu zor dönemde kişisel bakımımıza çok dikkat ediyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.